Borsa Rüzgarı'nın dördüncü bölümünden herkese merhaba. Ben Selcan Kılıç, FİNNET'te Ar-Ge analisti olarak çalışıyorum. İlker Tokaç da FİNNET'te Ar-Ge analisti olarak çalışmakta. Bugün biraz sektörden hisse seçimi yapacağız, değil mi İlker?
Evet.
Bize sektörlerin genel bir tanımını yaparak başlamak ister misin? İzleyicilerimiz sektörlerin ne anlama geldiğini ve neden önemli olduğunu böyle kısa bir girişle açıklayalım istersen.
Yani sonuçta şirketler e, yatırım yapılabilir araçlar ama şirketlerin faaliyet gösterdikleri sektörler ve o sektörlerin o anda ekonomik durumdaki yerleri kritik. E, yani bir e, nasıl diyeyim uzun sürebilecek bir resesyonun sonucunun eğer doğurabileceği e, sonuçları göz ardı edersek bu sefer bir hisse senedinde uzun bir süre kayıpla oturmak durumunda kalabiliriz. Veya işte o an tüketim çok çok yüksek olacaksa veya faizler çok yüksek kalacaksa veya faiz indirimine gidilecekse bunlara göre sektörlerin seçilmesi en azından hisseden daha önemli duruma geliyor. Mesela bazen şey görebiliyoruz. Yani bir hisse senedinin temel verileri çok iyi. Yani karını çok yükseltmiş, satışlarını çok yükseltmiş. Ee, yani faaliyet konusunda bugüne kadar herhangi bir problem yaşamamış ama borsadaki performansının kötü olduğunu görebiliyoruz. Bunun da nedenleri aslında bir, beklentinin tamamlanmış olması, iki, gelecek beklentisinin kötüleşmiş olması. Gelecek beklentisinin kötüleşmiş olması her ne kadar sadece şirkete bağlı olarak da olabilir. Ama genelde biz e, bunu gelecekte o sektörde beklenen problemler neticesiyle karşılıyoruz. Bunlardan mesela en basit örneklerden işte faizler çok yükselmeye başladığı zaman factoring şirketleri yukarıya doğru giderken otomotiv sektörünün aşağı doğru gittiğini görüntüledik. Yani sonuçta e, mesela bugün de otomotiv sektörüne bakacağız. Otomotiv sektöründe bir senelik getirilerde ortalamada e, üç nokta seksen altılık bir getiri var sadece. Ki buradan bir, iki, üç, dört tane şirketin e, negatif ayrıştığını görüntüleyebiliyoruz. Onun için ekonomideki e, durumun sektörlere yansıması e, çok yüksek derecede olacağı için sektör seçimiyle bu işe başlamak en kritik nokta. O yüzden şirketin ne iş yaptığını bilmek ve o yaptığı işin önümüzdeki dönemlerde gerçekten performans göstert göstertemeyeceğini anlamlandırabilmek e, yatırım konusunda çok çok kritik bir öneme sahip.
Peki şöyle bir soru yönelteceğim sana. Bir yatırımcı hangi sektöre yatırım yapacağına nasıl karar vermeli?
Dediğim gibi ilk başta e, yani gelecekte ne beklendiğini, piyasada ne beklendiğini öğrenmek, okumak ve bilmek zorunda. Mesela Amerika'daki enflasyon verisini karşıladık. Ee, orada işte faiz indiriminin e, gündemde olduğu e, herkesin malumu. Bunların neticesinde e, yani O sektörlerde, yani daha doğrusu insanların beğendiği şirketlerin, yatırım yapmaya karar verdiği şirketlerin sektörlerinin önümüzdeki dönemlere uyup uymayacağını e, kafasında canlandırması gerekiyor. Bu sadece işte örnek veriyorum, Türk Traktör veya Proto'ya baktık. İkisine de otomotiv sektöründe demek de yanlış olacak. Çünkü bir tanesinin yaptığı iş bambaşka, bir tanesinin yaptığı iş bambaşka veya işte Galata Wind ve Enerjisa'yla karşı karşıya kaldık. İkisine de enerji sektöründe demek saçma olacaktır. Çünkü ikisinin de yaptığı işler birbirinden farklı. Burada sadece sektörün ismine değil, şirketin e, o sektörde ne iş yaptığına da bakmak birazcık önemli olabiliyor. Yani mesela bir bankacılık sektöründe bir bankanın e, yani yatırım bankası mı yoksa kalkınma bankası mı olduğunu veya işte mevduat bankası mı, artık işte isimlerin neyse orada e, hangi pozisyonda oldukları bence önemli.
Peki teknolojik gelişmeler, dışsal faktörler, örneğin politika, regülasyon, küresel olaylar bir sektörü nasıl etkiliyor? Biraz da bundan bahsedelim.
Zaten iktisat dersine geri dönersek e, özellikle yani ilk sayfalarda yer alır arz talep eğrileri. Teknolojik gelişmeler bu arz talep eğrilerini kaydıran gelişmelerdir. Yani talebi arttıran, arzı geliştiren şeylerdir. O yüzden teknolojik gelişmeler bu noktada kritik, yani bunları da e, takip etmek zorundayız tabii ki. E, o yüzden işte hep diyoruz ya geleceğin dünyası, geleceğin dünyası, geleceğin dünyasında işte yapay zeka, geleceğin dünyasında yazılım olacak diye. Ee, Evet öyle. Ee, ama bunun için ne kadarlık bir e, araştırma yapıp ne kadar bu hangi şirketlerimizin bu konularda e, yatırımlarının olduğunu biliyoruz. O soru birazcık kritik. Yani o şirketleri tanıyor muyuz? O şirketlerin o alanlarda yatırım yaptığını biliyor muyuz? Veya o şirketlerin yatırım yaptıkları alanlarda başarılı olabilecek bir insan gücüne sahip mi? Veya işte bir e, nasıl diyeyim gerçekten yeterliliği var mı? Onlar e, da önemli. Yani sonuçta dediğim gibi ilk başta sektör olarak bu işe bakarsak önümüzdeki dönemlerde bizim yatırım yapacağımız süreler biraz daha kısıtlıysa kısıtlı olabilecek sürelerde öne çıkabilecek sektörleri bulduk. O öne çıkabilecek sektörlerde e, geri kalmış, hani bir görece geri kalmış şirketlere yönelmekte ve onlar arasında seçim yapmakta birazcık daha fayda olacaktır. Çünkü geleceği çok çok kısa bir sürede fiyatlayan bir yapımız var. Yani bir şirketin yirmi senesini fiyatlayabiliyoruz bir anda. O yüzden ee, orada sadece işte önümüzdeki dönemlerde bu sektör öne çıkacak, bu sektörde bu şirket var. O yüzden ben gideyim bu şirketi alayım demek yerine e, işte teknolojik gelişmeler demiştim. O teknolojik gelişmeleri gerçekten karşılayabilecek ve sektöründe birazcık daha geri kalmış şirketlere yönelmek en doğru adım olacaktır.
Özetle aslında teknolojik gelişmeleri takip etmemiz ve makroekonomik verileri de incelememiz gerekiyor.
Hı hı. Aynen öyle. Yani bunlardan e, yani yatırım bunlardan ayrılmaz bir parça.
Çünkü dediğim gibi sonucunda en nihayetinde bu şirketin kar etmesini, bu şirketin e, kendi öz değerini arttırmasını ve piyasanın da bunu fiyatlamasını bekliyoruz. Bu denklemde bizim ilk başta bulmamız gereken e, yani şirketin öz, öz değerini arttırıp arttıramayacağı, önümüzdeki dönemlerde bu şirketin para kazanıp kazanamayacağı. Daha sonrasında da piyasanın bunu fark etmesini ya bekleyebiliriz ya da fark etmeye başladığını anladığımız anda o şirkete yatırımcı olarak girebiliriz. Bunlar e, kişinin vadesine göre değişen koşullar ama ilk başta o şirketin para kazanacağını bilmek durumundayız. Ha, bu şey demek değil yani önümüzdeki dönemlerde çok kötü beklenen şirketler, yani çok kötü bilanço bekleyecek beklediğimiz şirketler e, gidebilirler. Spekülatif hareket olabilir veya bizim gibi düşünmüyordur piyasa. O durumlara da hazırlıklı olup o durumlarda da nasıl bir aksiyon alacağımızı kafamızda planlamamız gerekiyor. Sadece momentuma bakarak da bazı şirketlere yatırım yapabiliriz ama genel olarak o şirketin para kazanacağını önceden öngörmemiz gerekiyor.
Peki sektörel yatırım yaparken sık yapılan hatalar nelerdir? Yani hatalar ve doğru stratejiler üzerinde konuşmak istiyorum biraz.
Ya şimdi e, her şeyi doğru yaparsınız ama bu piyasada bir karşılık bulmaz. Bu bir hata değildir. E, bu belki bir tecrübe olabilir ama en nihayetinde piyasa o fiyatı bulacaktır. Eğer doğru bir analiz yaptıysanız. Yanlış bir analiz yapıyorsanız ya analiz yapma tekniklerinizde bir yanlışlık vardır ya da gerçekten çok derinlemesine incelememişsinizdir. Eğer dediğim gibi yani bir şirket için çok güzel bir bilanço, çok güzel bir gelir tablosu, çok güzel bir nakit akışı varsa ve bunun e, piyasada değerini bulmadığını düşünüyorsanız ve alıyorsanız buradaki şirket kötü bir e, performans gösteriyorsa borsada burada gelecek beklentileri kötüdür. Çünkü çok yüksek ihtimalle. Onları e, çok fazla irdelemeden yatırıma girmek, bir şirkete yatırımcı olmak, yatırımcı olmak, tırnak içerisinde yatırımcı olmak e, yapılan sık yani yapılan hatalardan bir tanesi. Yani mesela bir sektör var. E, örnek veriyorum işte otomotiv sektöründen gidelim. Otomotiv sektörünün bu dönemlerde çok kötü olacağı belliydi. Yani çok net bir şekilde belliydi. Bu kitabın ilk sayfalarında yazan şeyler bunlar. Sonuçta e, ilk başta insanın kendisinden bile düşünürse otomotiv sektörünün kötü olacağını öngörebilir. Yani biz bile ne diyoruz? İşte faizler inmeye başladığı zaman ben otomotiv alırım diyorum. Demek ki faizler yüksekken otomotiv almıyorsun. O zaman da sen de faizlerin çok yüksek olduğu bir dönemde otomotiv şirketlerine yatırım yapmamalısın. Tümosan'ın bilançosu çok güzel gelmişti. Gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü önümüzdeki dönemlerde performansının kötü olacağı düşünülüyor piyasada. Hani e, o yüzden şirket bazlı olarak değil, şirketin sektörü bazlı ama sektördeki yapmış olduğu faaliyet bazlı da bunlara bakmak e, en doğrusu. Bunlar yapılmadığı sürece yanlış olacaktır. Her şeyi doğru yapıp piyasada kötü bir sonuç görüyorsak da bu da artık e, piyasanın e, bizden farklı düşündüğünü veya spekülatif bir hareket olduğunu gösterebilir bizlere. Ama günün sonunda mutlaka mutlaka piyasa doğruyu bulacaktır. Biz o konuda e, hemfikiriz. Piyasalar e, etkin piyasalardır. E, en nihayetinde e, olması gereken yere gelecektir. E, bunun için vade ne kadar uzun olursa olsun siz yaptığınız analize güveniyorsanız orada bir büyük problem olmayacaktır. Ama yaptığınız işe güvenmiyorsanız orada uzun bir süre beklemek durumunda kalabilirsiniz.
İzleyenlerimizi çok bekletmeden sözü sana bırakıyorum. Stockeys Pro ile bir analiz yapalım.
Hemen şöyle paylaşayım. Şöyle düşünebiliriz. Mesela otomotiv sektörünü açtım. Sektörün e, rasyolarının trendleri konusunu şöyle indireyim burada. E, her zaman için ilk bakmam gereken yerin en azından kendi kafamda oturtabildiğim şey, bir şirketin değeri gelecekte yaratacağı nakit akışlarına bağlıysa bizim o nakit akışlarını tahmin edebilmemiz için esas faaliyet karlarını, net karlarını, FAVÖK'lerini tahmin etmemizse ve bizim e, bu noktada yapacağımız tekniklerde kullanacağımız veriler o şirketin esas faaliyet kar marjı, net kar marjı, FAVÖK marjıysa ve bunlar şirketin karlılıklarını gösteren değerler ise o zaman bizim marjlarda doğru bir seyir veya e, en azından tahmin edilebilir bir seyir beklememiz gerekir. E, mesela bir şirketin esas faaliyet kar marjına tekil olarak baktığımız zaman bize on sekiz verebilir. Ama bu on sekizin en azından o sektördeki yerinin de e, önemi var. O yüzden sektöre bakmak, yani mesela yani bu şu demek, otomotiv sektörü e, yüzde kaç esas faaliyet kar marjıyla çalışıyor. Gördüğün gibi mesela on üç otuz yedilerden on üç altmış yedilerden şu an sekiz nokta dokuzlara gelen ki beklediğimiz bir şey. Yani bu sonuçta bir döngüsellik de var bunun içerisinde. Mevsimsellik de var. Onlar ayrı konular. Ekonomik konjonktür de var. Ama biz bugüne bakmamız gerekiyor ve bu grafik çok da zikzaklı bir grafik değil. Tahmin edilebilir bir grafik. sekiz nokta doksan esas faaliyet kar marjıyla çalışan, e, bir sektörün, e, anlamı şudur. O sektörde yapılan satışların aşağı yukarı ortalamada yüzde dokuzu esas faaliyet kar olarak, e, kayıtlara geçer gelir tablosunda. Keza net kar marjına bakarsak dokuz nokta seksen ikilik bir net kar marjı yaptığı satışın yüzde onunu, e, satış şey, net kar olarak yazıyor demek bu sektörde. Aynı şekilde FAVÖK marjı da. E, şöyle bakalım mesela esas faaliyet kar marjı sekiz nokta doksan, net kar marjı dokuz nokta seksen iki. Mesela şöyle bakarsak işte Türk Traktör on dört nokta elli sekizlik bir net kar marjıyla çalışırken ne deriz? Sektörden yüksek deriz. Ama mesela sekiz yetmiş bir, sekiz seksen bir ile çalışan Doğaç veya Boğaz gibi şirketlerinde sektör net kar marjının altında olduğunu görürüz. Burada da önemli olan işte, e, şirketin marjlarının ya da baktığımız bir değerin, oranın sektöre göre, e, görece nerede olduğu. Mesela işte brüt esas faaliyet kar marjı dediğimiz aslında brüt kar marjı yüzde yirmi yedi Türk Traktör'de. Ortalama olarak yüzde on yedilerde otomotiv sektöründe. Yani brüt kar marjını da yukarıda, esas faaliyet kar marjını da yukarıda, FAVÖK marjını da, net kar marjını da sektörün üstünde olduğunu görüntüleyebiliyor.
Daha sonra e, ben mesela baktım Türk Traktör'ün mesela marjlarının çok yüksek olduğunu, sektörden pozitif ayrıştığını gördüm. E, bunun neticesinde de geride kaldığını düşünüyorum diyelim otomotiv sektöründe ve gelecek dönemde otomotiv sektörünün iyi olacağını düşünüyor isem mesela ne yapabilirim? Türk Traktör'ün e, gelip tahminlemesini yapabilmek adına da kendi oran analizlerimden mesela kendi geçmiş değerlerini görüntüleyebilirim. Veya buradan yine seçecek olursak işte otomatik seçelim. Oran listesi. Marj yazdığım zaman işte buradaki yıllıklandırılmış marjları seçip rapor dediğimde keza aynı şekilde e, son dönemi görebilirim. Daha öncesinde mesela görmek istersen iki bin yirmi üç on iki için veya işte iki bin yirmi iki on iki için geçmiş bütün tarihler için bunları karşılaştırıp tek dönemlik bir e, gelişim mi var yoksa gerçekten bu şekilde mi diye de e, karşılaştırabilirim. Daha sonrasında işte geliyorum mesela e, bu şirketin artık tekil bazlı olarak bütün oranlarına bakabiliyorum. İstersen bunu Excel'e alırım. Excel'le bunları analiz ederim gibi. Yani e, ne yaptık? Sektöre geldik. Sektörün nasıl çalıştığına baktık. Bu sektörün karlılığının aslında nerelerde olması gerektiğini anladık. En sonunda da o sektörde geride kalmış bir şirketin mesela performans olarak, finansal performans olarak iyi olduğunu, gelecekte iyi sonuçlar beklediğimizi varsaydık. Ve o şirketin kendi sayfasına gidip o şirketin tek dönemlik mi önde olduğunu yoksa gerçekten geçmişte de sürekli olarak aynı performansı gösterip göstermediğini test ettikten sonra da yatırım konusunda artık bu şirkete ben güveniyorum dediğimde bu şirkete yatırım yapabilirim. Ee, şöyle görmüş olduğun gibi çok çok kısa bir sürede. Yani sonuçta finansal piyasalarda vakit birazcık nakit demek gerçekten de. Ee, o yüzden e, bu noktalara bakmak, yani bu noktalardan kaçmamak e, bir yatırım konusundaki en önemli kriter diyebilirim.
Peki sektörel analiz konusunda yatırımcılara son bir tavsiyen var mı? Anahtar noktaların böyle altını çizelim.
Okumak, e, <laughs> sektörlerin getiri, geçmiş getirilerini bir yere alıp hangi dönemlerde sektörler e, ne kadar getirmiş, o günün ekonomik koşulları nelermiş ve ondan bir sene sonrasının ekonomik koşulları ne olmuş, onlara bakmak. İnanın bu bir hafta falan sürer. Veya işte bir e, makalede işte örnek veriyorum, faizler düşükken şu sektörün e, performansı, faizler yüksekken bu sektörün performansı veya işte imalat kapasite kullanım oranında yükseliş ya da düşüş, düşüşlerde hangi sektörler daha fazla etkileniyor Ya bu mesela çok çeşitlendirebiliriz. Yani mesela örnek veriyorum, bir sektör on iki ay var sonuçta. Belki de bir mevsimselliği var ve sekizinci ayda o sektör getiriyor. Mesela ona da bakabiliriz. Onlara da mesela biz e, ya işte belki hani teknik olacak ama birazcık kukla, değişkenli regresyon ya da bir e, tek yönlü varyans analizi dediğimiz ANOVA analizini kullanarak bunları e, anlamlandırabiliyoruz, görebiliyoruz. E, o konularda kendimizi eğer geliştirirsek İnanın e, çok çok kısa bir süre içerisinde e, doğru yatırım yapabilecek duruma gelebiliriz. Ama burada önemli olan bu işten kaçmamak. Birazcık kolaya kaçma var hepimizde. İnsan doğası gereği var. E, Yani bir işi çok çok çabuk yapmak istiyoruz ve özellikle o e, borsanın kendi dinamikleri gereği de insanları çok heyecanlandıran ve sürekli ama hemen e, mesela bir şirkete karar verdiğim zaman hemen almam lazım. İşte bir kademe alta gelmiş, bir kademe yukarı çıkmış. Ben o bir kademe alttan alamıyorum. O zaman emrimi düzelteyim de bir kademe üstten alayım. Ya bir yarım saat falan bekleyebiliriz yani. O konuda bir problem yok. Ben bir ayda bekleyebiliriz. Borsa orada duruyor yani sonuçta bir yere gittiği de yok. Ee, o yüzden çalışmak, okumak, bilgilenmek, araştırmak e, bu konuların olmazsa olmazı. Eğer hani ben bunları yapamıyorum, ben bunlardan anlamıyorum olabilir yani bu e, belki bambaşka bir şeyden anlıyor o kişi de. Yani bu işlerden, e, istatistikten, ekonometriden, ekonomiden veya işte ne bileyim borsalardan, piyasalardan anlamıyorsa bir insan o zaman e, ne yapabilir? Eğer yine de hisse senedine yatırım yapmak istiyorsa fona gidebilir. Biz kendi kararlarımızı kendimiz vereceksek bu konularda kendimizi eğitmek ve bu konuları sürekli olarak araştırıp sürekli kendimizi geliştirmek durumundayız maalesef.
Vermiş olduğun yorumlar için teşekkür ediyorum. Bugün sektörleri analiz ederken nelere dikkat etmemiz gerektiğini detaylarıyla konuştuk aslında. Her sektörün kendine özgü dinamikleri ve riskleri olduğunu unutmadan yatırım yaparken geniş bir perspektiften bakmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Son olarak bir sektörü sadece bugünkü durumu ile değil, gelecekteki potansiyelini ve risklerini de göz önünde bulundurarak değerlendirmenin yatırımcılar için kritik olduğunu vurgulamak isterim. Umarım bu sohbetimiz sizlere sektörel analiz yaparken rehberlik eder. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.